Merhabalar canlarım. Herkese selam. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisiniz. Allah iyilik versin. Evet. Şöyle indireyim. Kartlar görünsün. Evet, İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum içimden inanarak Akrep Burcu'na. Bak, bu ne acele, bu ne acele. Bak, bu ne acele. <laughs> Ben acele etmiyorum. Evet, Akrep Burcu. İşte ve kari, kariyer, kariyer, oy pardon diyemedim. Kariyerinizde e, beklemedik bir tek, e, teklif alacaksınız. Fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yani yükselme, liderlik çıktı. Bunu genel söylüyorum. Ee, şimdi hanımlar, küsen, hani küsen, konuşmayan. Şimdi burada hem genel söylüyorum hanımlara, eşinden ayrılmış, hani o çocuğu olan ayrılmış, hani tamamıyla ayrıldınız çıktı. Ee, size bir şey diyeyim mi? Eşiniz Yani bak sırtınızı dönmüşsünüz, konuşmuyorsunuz. Ve arada çocuk var. O da sırtınızı, yani sırtını dönmüş. Yani sanki babası, yani eşiniz onu dolduruyor. O çocuk da sizinle konuşmuyor. Bilmiyorum, kart öyle gösterdi. Bir de şöyle, şimdi eşiniz yani sizi, yani yüzünü ne siz görmek istemiyorsunuz onun yüzünü. Hani o kadar nefret ettiniz. Ne de o, ama şöyle var. Ondan bir zaman sonra, yani belki onun hayatında, yani şu an kart göstermedi. Belki onun hayatında biriler hani vardır. Ama şu an yalnız, kimse yok. Yani olmuştur. Hiç kimseyle mutlu olmamış, şu an yalnız. Yani ve sizi düşünüyor. Ama adım atmıyor. Yani barışma, yani adımı atmıyor. Sadece düşünüyor sizi yani. Bir de şöyle var. Hmm, hanımlar. Geçmişte yaşadığınız yani ilişkilerde, ilişki, aşk işte iyi geçmedi. Bakın hep geride kalıyor. Kartlarınız çok güzel açılım. Hep geride. Şöyle göstereyim size de öğreteyim yani kartın işaretleri. Bakın hep kötü kartlar geride kaldı. Bak hep arkanızda, yani geçmişte kalıyor. Güzel bir ilişki geliyor şimdi size. Yani baharda, bunu hem genelde söylüyorum. Yani aşk kokusu var. <laughs> Aşk kokusu var. Öyle derler ya. Aşk kokusu var size. Ee, şimdi bir de görüştüğünüz, eğer şu an görüştüğünüz biri varsa, yani görüştüğünüz varsa, yani iyi gidiyor, kötü değil. Yani ayrılık göstermedi. Kart, kartın işareti öyle gösterdi. Beylere söylüyorum, sürprizler var size. Sürpriz gelişmeler çok var. Yani artık e, insanlara güveneceksiniz artık. Yani önceden geçmişte, yani çok da geçmişte değil. Güvenmediğiniz kişiler oldu, size ihanet eden oldu, yalan konuşanlar da oldu. Artık güveneceksiniz. Çünkü karşınızda, yani şöyle, hani bu arkadaş misal bana kötülük yaptı. Yani arkadaş olur, yani sevgili olur, arkadaş olur, akraba olur.
Ben artık o, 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 onu yani ne olduğunu biliyorum ve uzak duruyorsunuz. Artık tamamıyla koptu yani. Görüşmüyorsunuz hiç kimseyle yani size kötülük yapanlar. O yüzden şimdi yeni kişilerle tanışma var. Hani hanımlar da en çok hanımlarla çıktı sizde. Hanımlar çok var. Şimdi e, bakın sizde de geçmişte bir kadın olmuş. Ama o onu unutamıyorsunuz. Onu hiç unutamıyorsunuz. Ama o size çok da hani zarar vermedi yani. Zararsızdı ilişki ama onda bir sorun oldu, sizden ayrıldı. Yani ama sizde yeni kişiler, yeni aşk kokusu var. Hem hanımlara hem beylere söylüyorum size, aşk kokusu var. Sürpriz gelişmeler var, güzel. Yani e, yani aşk ve ilişkilerde tutkulu ve yoğun bağlar gelişebilir yani. Bakın hatta gözyaşı bile gidiyor, hep gidiyor. Hep hani arkada kalıyor, hepsi geçmişte. Kalbimde hanımlar şimdi diyecek kalbinde. Onu gene söylüyorum hanımlara, hem ayrılmış hem bekar. Bana e, zarar vermiş, bana psikolojimi bozmuş. Yani zarar vermiş derken yani psikolojimi bozdu. Ama ondan kop hani unutamıyorum diyorsunuz. Psikolojimi bozdu. Ee, o kişiden hani o ondan olmayacak. Yani hala unutamadığınız kişi ondan olmayacak. Yeni kişi çıkıyor. Yeni aşk. Dediğim gibi yani size kart yine dolaştı geldi. Baharda bu yılda siz yeni aşk yaşayacaksınız. Yani havada aşk var. Havada havada kokusu, pardon, nasıl nasıl demiştim ben? Ha, havada aşk kokusu var sizde. Öyle çıktı canlarım benim. Yani hem bekarlara söylüyorum hem ayrılmış kişilere söylüyorum. Yeni aşk çıktı size.
Evet, sağlık biraz problem var. Bel ağrısı, çok hareket etti. Yani çalışan biriyseniz çok hareketlisiniz. Böyle hareket ediyorsunuz. Çok bel ağrısı var sizde. Dikkat edin. Yani bazı bazıları dikkat etmiyor. Yani çalıştığı zaman terleniyor ya. Yani herhalde şey işte belden soğuk alıyorsunuz işte terlendiği için. <clears throat> Hani dikkat edin sağlığınıza beyler ve kalbinizde de bak aşk hep sizin kartınız hani e, Akrep Burcu hep aşk çıktı. Yani aşk çıkıyor sürekli. <laughs> Ne güzel. Bakın burada çiftler var. Gördünüz mü? Çift çıktı. Yani sizin hani kartınız açılımı hep aşk. Birleşme var bakın. Birleşme var. Ee, nişan da olabilir, söz de olabilir. Birleşme. Hani uzun zamandır biz görüşmüyorduk. Hani uzun zamandır görüşmüyoruz. Ee, yani öyle demeyin hani her şey olabilir hayatta. Birleşme kartı çıktı. Yani nişan, e, söz öyle çıktı. Bakın ne güzel kartlar. Aşıklar çıktı. Aşıklar. Yani bir de e, bu kart da şöyle temsil eder. Yani demiştim yani havada aşk kokusu var. Yani baharda siz aşık olacaksınız. Aşık. İnşallah. <laughs> Ben bile mutlu oldum. Bakın. Daha önceden hastalık geçirmiş, ameliyat geçirmiş ya da hastaneye gidecek, ameliyat olacak, onay güzel çıktı. Sağdan bakıyorum. Çok güzel onay, hani olumlu, yani kötü bir şey yok. Yani bakın kartı hani benim tarafımdan bakacağım, göstereceğim. Bak sizde işaretleri bile öğretiyorum. <laughs> Kartın işaretleri.
Ya bu ne? Hep kart hep aşk gösteriyor. Hep aşk. Daha gözyaşı yok. Mm-mm. Pişmanlık, gözyaşı hep gidiyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Bir de şöyle bak, bir daha çalışan biri çıktı. Çalışan. Akrep burcu bak, eğer çalışansınız. Bak bir daha kart yine dolaştı geldi, yine söylüyor. İşte veya, veya kariyerinizde beklemedik teklifler alacaksınız. Fırsatlar hani karşılaşabilirsiniz. Yani yükselme çıktı size. Liderlik, liderlik yani müdür. Hani söylemiştim yani elemandım, e, usta oldum. Müdür yardımcıydım, müdür oldum. Basamaklar yükselme çıktı. <clears throat> Yani basamaklar derken bu bir merdiven. Önce önce aşağıdasın tabii ki, çalışırsın. Sonra bir daha yükseliyorsun, bir daha yükseliyorsunuz. Şunu, bu da şöyle hani devlet işinizle çıktı. Devlet. Ee, sınav olabilir, yani imza, vize, yani bir devletle ilgili çıktı. Güzel çıktı. İlk başta bir üzüldünüz, olmadı. İkincide de olmadı. Ama üçüncüde olacak inşallah. İnşallah. Yani öyle çıktı. Ya hep aşk çıktı. <laughs> Bakın aşk. Bak. Hep aşk çıkıyor size. Ee, uzak yola giden, şu an çok hani kendi e, memleketinizi bıraktınız, başka şehirdesiniz. Ve orada çok mutlusunuz ve yani şu an çok e, tanımadığınız insanlarla yani tanış yani tanıştınız. Şu anı söylüyorum artık. Ee, gelişmeleriniz güzel olacak. Ya, e, şöyle yani ben memleketimden taşındım. Ben orada iş işe gittim. Hani onun gibi söylüyorum şimdi. Ve hani size o kadar çok yardım eden olacak ki yani işle ilgili çok yani iştir e, ya da bir belki iş yeri açmayı ileride hani düşündünüz olacak. Yani çok güzel fırsatlar gelecek sizin ayağınıza. Çok güzel yani. Hem hanımlara söylüyorum hem beylere ama bir de aşk geliyor. Aşk, aşk, aşk. <laughs> Çok güzel kartlar.
Bir de ev çıktı. Ev değişimi çıktı. Ev almayı düşünen olacak. Bir de evin yanında aşk çıktı ya bak. Burada da aşk var, burada da aşk var. Ee, hatta hani belki de e, hani tanışacağınız belki de değil, pardon. Yani tanışacağınız kişi, yani kız kızdı, erkekti. Ee, onunla ev paylaşım yapacaksınız, beraber yaşayacaksınız. Öyle de çıkabilir yani, kart öyle gösteriyor. Bak uzak yola, şu an uzak yola gitmek isteyen kesin olacak. Hatta iki yol değişim olacak. Aktarmalı olacak. Temiz yol çok güzel. Eğer niyet tuttunuz hani başka şehire taşınmaya ya da başka ülkeye, kesin güzel, tertemiz bir yolla çıktı. Uzak yol. Burada biraz aileyle bir sorun oldu. Ee, ailenizle bir sorununuz var. Eşinizin ailesinde de sorun olabilir yani, evet. Bir hmm, biriler karışıyor böyle, biriler. Bir de şurada bir kağıt var. Kağıt evrak. Onu paylaşamıyorsunuz. Yani tapu da olabilir, bilmiyorum. Çok uğraşma var bu kağıtla ilgili. Baya bir uğraşma var. Bir de aile karışıyor çok. Yani belki mal paylaşımı mı şey kavgası var, bilmiyorum. Hani öyle çıktı. Baya bir uğraşma var ama uğraşmanın yani kötü yok, kötü bitmiyor, güzel bitiyor. Yani uğraşmanız, uğraşmanızı değecek yani. Hani derler ya, çok uğraştım, çok çabaladım ama değdi. Onun gibi. Bak tartışma. İş yerinde mi dışarıda bilmiyorum, bir tartışma oldu. Bak soldan söylüyorum. Tartışmalar, kötü hani tatsız olaylar hepsi geride kalıyor. Bakın solda. <clears throat> Soldan devam ediyoruz. Kısmet, para çıktı size. Bir de bir devlet kişi var çıktı, bilmiyorum. Eğer yalnızsınız, yani dul bir kadınsınız belki de, hani size bir yardım edecek bir beyefendi, tanışacağınız kişi size maddi olarak yardım edecek. Eğer kendin hani beni dinleyen ayrılmış kişiyseniz size bir kısmet, hani para, kısmet çıktı. Yani ikisinden biri söylüyorum işte.
En güzel kartlar geldi sonucu. Sonucu güzel. Sonucu güzel. Yani bu nasıl biliyor musunuz kart? Ee, yani ben inanmıyorum. Yalan ya. Öyle bir sevinç gelecek ki sizinle ilgili ne niyet tuttunuz ya. Ben inanmıyorum ya diyeceksiniz. Yalan kartı çıktı ya. Ay ben inanmıyorum, inanmıyorum diyeceksiniz. O kadar çok sevineceksiniz ki ne niyet tuttuysunuz. Zafer var. Ne niyet tuttuysa zafer kartı çıkıyor. Güzel, tertemiz bir yol var. Hani söylemiştim, bu yolda ben e, mutluyum. Ben burada huzurluyum. Burada yani her şey genel genel söylüyorum. Çok güzel bir şey var. Hmm, temiz bir yol gözüküyor size. Yani temiz yol, yani illa demiyorum uzak yol. Yani o yolu ben ben onu niye tuttum değil mi misal? Ben bir şeye niye tuttum? O bana karlı gelecek. O bana yani ben burada yani her şey genel söylüyorum. Çok güzel kart çıktı. Canlarım benim, sürpriz gelişmeler var. Gelişmeler var. Eğer çok çok gerçekten yani görmek isteyen, hani yani gerçekten ben onu görmek istiyorum diyenler görüşme var. Hatta ılımlı bir barışma çıktı. Ilımlı derken yani birden öyle o barışalım demiyorsunuz. Siz de sus yani yani sakinsiniz. İçinde tabii kıpır kıpır ediyor tabii diyemiyorsunuz. O da diyemiyor. Ama bir e, görüşme olacak. Hani dışarıda da olabilir, sosyal medyada da olabilir, telefonda da olabilir. Ilımlı böyle güzel tatlı dille hani çekin, yani çekinerek böyle sanki hiç ilk defa tanışmış gibi olacaksınız. Görüşmeniz olacak, konuşmanız olacak. Çok güzel kartlar çıktı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak yine aşk, dokuz aşk demek. Yani yine hani <laughs> falınız hep aşk gösteriyor canlarım benim. Yani bu baharda aşk kokusu var. Akrep Burcu. Bu kadar. Bana yorum yazmayı unutmayın. Tamam mı? Bana yorum yazın. Merak ettim. Çok merak ediyorum. İnanın ne biçimden bakıyorum. Ne varsa söylüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Aşkla kalın. Zaten aşkla kalacaksınız. İnşallah, inşallah. Hoşça kalın.